Şimdi, evet, şimdi al.
Bak, kavrayacak önce.
Şimdi. Aslında bu köşe onun içine gelmesi
Kavradı. Öyle olsa çok iyi olur da olamadı. Bak.
Bak, olabilir. Şimdi olabilir.
Çevirecek bak, çevirecek bak, bak, bak.
Yok, o kadar değil. Olamaz. Hayır, hayır. İçine alması lazım.
Senin yap dediğini yaptı. Çevirdi. Sivri köşeyi almaya çalışıyor içine.
Köşe, diğer köşe. Diğer köşe kepçenin içine oturacak. Şeyin içine.
Gene de oturtacak bence.
Kaşığın yanına. Hayır. Hayır.
Tüh be.
Oraya oturtmaya çalışıyor, değil mi?
Evet, dur bakayım, dur bakayım.
Alması lazım. Evet, evet, evet.
Hadi be. Çok enteresan ya. Ha, tuttu bu sefer. Ah be, helal olsun be.
Süper.
Hadi. Vallahi koydu. Vallahi koydu.
Çek toprağı buraya.
Çok iyi be.